Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan World Soccer Champs'e karşınızdayım arkadaşlar. İkinci bölümüyle karşınızdayım World Soccer Champs'in. Bildiğiniz gibi ilk bölümde e, Süper Lig'e kadar yükselmiştik. İyi bir takımımız vardı ama Süper Lig'de yani ben maçları oynamıyorum bildiğiniz gibi. Yani neler yapacağız göreceğiz. Bence hiçbir şey yapamayacağız. Ama bizlere barcı falan var. Belki bir şeyler yaparız ama maçlara geçtik. Hazırlık maçlarını atladık zaten. Biz büyük ihtimalle yani başka takıma gideriz. Süper Lig'den. Çünkü takımımız yani Süper Lig'e uyacak kadar iyi bir takım değil. O yüzden büyük ihtimalle yani Süper Lig'de başka bir takıma gideceğiz. Üçüncü kümede, birinci kümede kolaydı ama şimdi şeydeyiz. altmışlık gel Turhan, Kadir Turhan. Keçiören'le yapıyoruz. Haydi Karacabey. İlk maç berabere. İlk maç berabere. İnternet kapalı. Giresunspor. Giresun da küme yükselmiş. O da berabere. Beşiktaş. Of of üç. üç sıfır yenildik. Küme düşeceğiz büyük ihtimalle ya. Bizi takımdan kovacaklar. Biz siz sakatlandınız. Biz siz eksiktiniz ya. Barcı attı. İlk galibiyet olabilir mi diyecektim. Bunda da beraberlik aldık. Trabzon. Oho, bu ne ya? Takımlara bak. Kayseri. Önemli takımlarda oynayacağım. Fener'le oynayacağım bu arada. Tamam, Fener'le oynuyorum. Önemli takımlarda oynayacağım arkadaşlar. Fener, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş gibi takımlarda oynayacağım sadece. Najin. Najin şöyle geldik. Pası verdik. Karim Fuat. Karim Fuat. Kaleye baktı. Vurdu.
Kötü bir hata kaçırdık. Fenerbahçe atakta. No! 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 Fenerbahçe tekrardan hata çıktı. Yine aynı, yine aynı. Bu sefer kestik. Fenerbahçe geliyor. Tutuyoruz. Güzel. Fener tekrardan geliyor. Aldık abi. Şöyle uzaklaştık. Haydi bir atak ver hocam. Güzel. Free kick. Şöyle gördüm. Şöyle bir çektim. Vurdum. Gol! Karim Fuat. Karim Fuat. Haydi. Al-Hajri, aferin sana ya. Aferin sana. Ne hata çıktılar ya. Güzel. Haydi. Gol yazalım. Karim Fuat. Güzel güzel. iki iki. üç mü geliyor? Pas verdik. Şöyle bir pas daha çektik. Vurduk. Gol! üç iki. üç iki ve üç iki. İlk galibiyetimizi Fener'le alacağız galiba diyecektim. Alış topu. Al. Güzel. Ve maç bitiyor. üç iki yendik Fenerbahçe'yi. İlk galibiyetimizi aldık. Gaziantep, Barci, Karim Fuat. Güzel. Güzel. İkinci galibiyetimiz. Zavukara gir. Kırklareli. Barci. Ne bu, ulusal kupa mıydı? Aynen bu ulusal kupaymış ya. Antalya. Öf takım. iki bir yendik. Güzel. Ankara Gücü. İşte bu be. bir sıfır Doukara.
Başakşehir. Aa, yenildik. Oha. Serdar Güler, Arda Güler'in abisi. Galatasaray maçı mı var şimdi ya? Abi ne? Can Karagir. Galatasaray maçını da oynuyoruz. Bildiğiniz gibi önemli takımların maçını oynuyoruz. Ama bu sadece Süper Lig'e geçerli. Karacabey geliyoruz. Ataktayız. Barci. Barci şöyle bir çekti Barci. Barci gidiyor. Barci. Nereye gidiyorsun Barci? Ya yardım eden yok mu? Mustafa Karaca vurdu Barci. Bu golünü. otuz beş. Tekrar atak. Barci. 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 Yine attı. Yine attı. Yine attı. Galatasaray geliyor. No Galatasaray. No Icardi. No. No no. Aha. Şansa önüne düştü top ya. Ben Galatasaray'ın tam da oyunda şu anda Galatasaray tutamam. Haydi Barci'ye. Doğuku ara, pardon ne Barci'si lan? Doğuku ara. Doğuku ara bitiriyor. Galatasaray geliyor. Geliyor, gelemiyor. Güzel. Fener'i yendik. Şimdi Galatasaray'ı yeniyoruz. İşte arkadaşlar oynarsak böyle çoğu takımı yenebiliyoruz. O yüzden oynamıyorum. üç bir Galatasaray'ı yendik. Kayseri alırız. Ama ya bu ne ya? Öf. Şeymiş bu. E, kupa maçı. Alanya. Haydi Karacabey. Hadi ana. Hadi ya. dört sıfırda yenilmeyin ya. O kadar kötü değil ki sizin takım. Aa, Emery'e bak, yetmiş dört oldu arkadaşlar. Emery gördünüz. Ne önemli değil bu maç. Önemli değil değil. Değil. Benim için lig önemli. Lig. Ya yanlışlıkla arkadaşlar bir dakika. Yanlışlıkla maça girdim. Arkadaşlar pardon. Evet arkadaşlar geldim. Hatay maçına yanlışlıkla girdim. Karacabey Hatay Spor. Beraber. Yine beraberlik. Yine beraberlik. Adana Demirspor. Yine yenileceğiz. Yine yenileceğiz. Belli değil mi zaten?
Bekircan Karaduz döndü sakatlıktan. Emery. Hayır satmam. Hayır Emery'i satmam. Emery'i satmam. Gel sen gel. Emery'i satmayacağım. Doğuku Arabarcı. Karagümrük. Ya abi nasıl beraberliğe çeviriyorlar ya. Of. Kasımpaşa. Güzel. Güzel. üç sıfır yendik. onuncuyuz. En azından çok sonlarda değiliz. Sivasspor. Yendik Sivas'ı da. Sivas'ı da yendik. sekizinciyiz. Ya abi bu, bu da hep sakatlanıyor. Kullanacağım şu kiti. Keçiören. Büyük ihtimalle alırız. Doğuku Ara, Barcı. İşte bu be. Bunu da aldık. Yedinciyiz. Giresun. Barcı. Oha. Helal be. Barcı ile Fatih Akay. Bunu da yendik. Yedinciyiz. Yeni iş teklifi mi? Hatay. Hayır. Benim takım daha iyi Hatay'dan. Beşiktaş. Oynamayacağım ya. Canım istemiyor. Çok maç oynadık. Çok dakika gitti. iki sıfır bir şey olmaz. Çok aşağılardaydık ki o yüzden ben oynadım maçları. Konya. Haydi Karacabey. Haydi. Haydi. Ne yenildik. Dokuzuncuyuz. Trabzon yine atlayacağım. İstemiyorum oynamak. Oynamak istemiyorum. Buna da yenildik. Yapacak bir şey yok. Bunlar güçlü takımlar yani. Bizim dişimize göre takım pek yok. Çok kötüleştik ya. Niye böyle oldu? Fener'e zaten yenileceğiz. O kesin de. İyi gidiyorduk aslında. Fena değildik. Ne güzel yedincileri falan çıktıydık. Güzel, güzel, güzel. Antalya, Barcı, Hacı Wright. Haydi beraberlik. onuncuyuz hala. Gol krallığına bakalım. Barcı gitti, Barcı gitti, Barcı gitti. Bruno Barcı'nın on yedi golü varmış ama bu zaten yoktur. Joao Pedro gol kralı. Ankara Gücü alırız. Güzel. Güzel. onuncuyuz. Zaten şey diyor, küme düşme diyordu görevde. Küme düşmeyeceğiz. İyi yani. Beraberlik.
Galatasaray maçı attı. Yenileceğiz zaten belli. Adamlar dakika birden gol attı. Zaniolo. Nicolo Zaniolo ile adamlar dakika birde gol attı be. Barcı sakatlıktan döndü ama bir maç dinlensin kral. Pedrete Doukara. Abi iki iki yaptılar. üç iki be. Karim Fuat. Güzel. sekizinciyiz. Barcı gir. Hatay Spor maçı. Haydi. Güzel. Zaire Emery ve Barcı'nın golleri. Adana Demirspor maçı. Doukara. Adana Demirspor yeniyoruz. Çok iyi. Çok kritik. Adana Demirspor çok kritik. Kaçıncıyız şu an ligde? Dokuzuncuyuz. Karagümrük'ü de yenelim, bir sekize çıkalım. Yuh. Yenmiştik daha önce biz Karagümrük'ü. Oha! Adamlar yedi attı bize. Kasımpaşa ile yapıyoruz. Haydi abi ya. Haydi ya. Sivas Spor. Haydi son maçlar yenelim, şunları da geçelim. Of. Beşiktaş ligi kazanmış. Bana ne? Atla atla. Geç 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 geç. Lig bitti arkadaşlar. Yani lig bitti. Lig bitti. O yüzden şimdi yeni ligdeyiz. Ama acaba hangi takımdan istek gelecek? Arkadaşlar şu sezon sonu bitsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, Mbappe başladı şovuna. Hadi abi iyi bir teklif gelsin. Ankara Gücü. Gidiyorum ya. Tamam. Bayağı yetmişlik oyuncuları varmış. Gittim. Kayda değer bir sırada bitir diyor. İnşallah. İnşallah. Pedrinho. otuz iki yaşında ya, satalım. Para lazım. üç milyona sattık. Takımımıza bir bakalım. Bayağı yetmişlik oyuncumuz var. Güzel. O güzel yani. Aslında şu şey de var. dört dört ikiye geçiyorum ben tekrar ya. Nerede dört dört iki?
Yeni takımımız Ankara Gücü. Şöyle hemen şunu koyalım. yetmiş ikilik sen de şöyle gel. Aynen bak böyle daha güzel oldu. Şimdi defans alalım. Takımımız daha iyi olsun. Defansımız da bir yetmişin üstüne çıkması lazım. yetmiş bir yetmiş beş. Transfer listeleri iki nokta dokuz milyonumuz var. Şöyle yirmi bir yaşındaki yetmişlik Perez'i alıyorum. bir nokta iki nokta beş milyon dedik. Ve geldi Perez. Güzel. Javier Perez Dajanovic'in gel- yerine geldi. Ve güzel. Tamam. Şimdi tekrardan devam edelim. Hemen maçlara geçtik yine. Halil Tezcan. Sat gitsin ya. Ne yapacağım ben bu oyuncuyu? Antrenman seviyesi falan iyi ya. Antrenman seviyesini arttırmamıza gerek yok. Hazırlık maçlarını atlıyoruz zaten. Her zamanki gibi zaten bütün maçları atlıyoruz. Arkadaşlar şu anda tatildeyim bu arada. Stok videolar çekiyorum öyle. Size göndermek için. Bu video size bayramda gelir. Çünkü yarın daha ilk bölümü gelecek. Daha ilk bölümünü atmadım. Bu arada Kayseri'yi ilk maçta yendik. Daha ilk bölümünü atmadım. O yüzden yarın da size ilk bölüm gelecek. Sonrasında siz zaten bu bölümü izleyeceksiniz. Konya maçı. Alisov. Ali abi. Alisov attı. Taylan attı. Güzel. İki, ilk iki maçı yendik. Beraberlik. Tamam. Samsun. Ali. Alisov. Alisov bak. Alisov iyi gibi ha. Fena değil Beşiktaş. Yuh. Hadi Ahmetoviç. Hadi Ahmetoviç. Muleka. Evet. Haydi abi. Kvateng sakatlıktan geri dönmüş. Bir maç dinlensin. Öyle alacağım Kvateng'i. Hadi be. Yine yenildik. yetmiş bir Kvateng gir. Şöyle Radakovic. Şöyle gelsen. Sen şöyle gel Radakovic. Tamam. Karacabey. Aga be. Vay bir bir. Hadi lan. Tüh, Allah kahretsin. Karacabey'i yenemediniz. Eski takımımız. Ya ulusal kupayı ne yapayım ben, geç. Ulusal kupa umurumda değil.
<gasps> Yanlışlıkla oyna dedim ya. Neyse tamam, oynayalım bari bu maçı. Ümraniye atakta. Hop. Vay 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 vay. Hop. Güzel. Gökhan aldı. Ümraniye yine atakta. Şöyle kaydık. Şöyle kaydık. Çok güzel. Bırak kale, bırak çıksın. Korner yok zaten oyunda. Keşke oyuna korner ve taç da gelse. Kornerle taç gelse keşke oyuna. Bence oyuna kornerle tacın gelmesi lazım. Bu arada ataktayız. Taç, taç var ama yani tacı bence bizim falan kullanmamız lazım. Kornerler, kornerler keşke olsa. Çok güzel olurdu. Ali abi attık. Yok, Milson'muş. Milson vurdu. Orta açmış. İlk yarı bitti. Ankara Gücü geliyor. Ataktayız. Hayır. Verdi pasını Milson. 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 Milson atıyor Milson. Milson atıyor Milson. iki sıfır. Tak. Dakikalar yetmiş. Ümraniyespor'un işi bitmiş. Bence güzel kafiye. Sizce? Bence güzel. Geç geç haydi. Ankara Gücü yine atakta. Ali abi, Ali Sol. Ali abi atıyor yine golünü. Tekrar ataktayız. Şöyle bir deneme. Ya giriyor arkadaşlar. Ne yapsam lütfen giriyor. Yapacak bir şey yok. Bandırma. Bandırma. Sen onları aldırma. Ya abi son dakikada atmazsın be. Yedinciyiz. Trabzon'la yapıyoruz ya. Yuh. Maxi Gomez. Aa, hadi. Abi son dakikalar atıyorlar hep. Ayar oluyorum ya. Ne güzel diyecektim. Berabere kaldık. Karagümrük. Haydi. Güzel. iki bir yendik Karagümrük'ü. Bolu. Ya Bolu'yu ne yapayım ben? Ulusal Kupa ne alaka ya? Ulusal Kupa istemem ben.
Fenerbahçe yuh. Formalarını benziyor bu arada. Fener'le bizim formalar benziyor. Berabere kaldık Fener'le oynamadığım halde. Güzel. Bolu'yla yine rövanş maçıymış. Al, gördün mü rövanşı? Allah Allah ya. Rövanş maçıymış. Ya arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum ben. Arkadaşlar geldim. Ee, şöyle basalım bunu ya. Zaten pek bir şey kalmadı lig. Ankaragücü Gaziantep'e karşı. Haydi Ankara. Milson. Usta Oko. Golüyle iki bir yendik. Beşinciyiz. Kime teklif var? Ya abi. Saçma salak is- isimlere teklif var ya. Alanya. Alanya ile yapıyoruz. Milson attı. Güzel. bir sıfır yendik Alanya'yı da. Başakşehir maçı. Başakşehir'i yeneceğiz mi? Yenemeyeceğiz. Adam hat-trick attı ya. Adam götürdü topu evine. Galatasaray. Bu da bizi yenecek eminim. Biliyorum yani. Altıncıyız. O kadar kötü de değil. Mayna sakatlandı. Djokovic gitsin. Antalya ile yapıyoruz maçı. Haydi. Haydi ya. Hadi ya. Sekizinciliğe kadar düştük. Beşten sekizinciliğe düştük ya. Hadi bir gol. Heh, aferin. Altıncıyız. Yeni iş teklifi ne? Alanya. Yok ya, istemiyorum. Ben bu sezonu Ankara gücüyle bitireceğim. Milson, Milson. Aga be. Tam sevinmeye başlıyordum yendik diye. Yenemedik. Ali Sowe. Hadi bir tane daha hadi. Beraberlik. Yedinciyiz. Ben ne yapayım? Abi ligde yenemeyiz. Yani şu Trabzon'u şu ligde yenemeyiz. Lig maçı olsa yenemeyiz he. Hadi Ankara haydi. Kasımpaşa'yı yenersin sen ya. Onuncuya düştük yuh. Vay yendik. Abi onunculuğa düştük. Onuncuyuz. Hadi bir tane daha hadi. Ya sizin Allah kahretmesin sizi ya. Onuncuyuz ya. Onunculuk nedir? Onuncu. Önceki takımla daha iyiydik biz.
on birinciyiz. Yuh. Abi beşincilikten on birinciliğe düştük. Haydi. Tamam güzel. Güzel tamam. Kaçıncıyız? On. <gasps> Yine oyna dedim ya. Arkadaşlar hemen geliyorum bir saniye. Geldim arkadaşlar. Evet Karacabey. Haydi Ankara. Haydi Ankara. Haydi bir gol daha ya. Karaca'yı nasıl yenemiyorsunuz? Kaçıncılar adamlar? Oha. Adamlar bizden üstün mü gerçekten? Karaca kaçıncı ya? On üçüncüler. Ümraniye haydi bunu da yenelim artık hadi. Allah kahretsin sizi. Bunları zaten bu kupa maçıymış, bir şey olmaz. Bandırma. İyi bir maç yendik ya. İyidir, hiç çoktan iyi bir maç yendik. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bana ne kupadan? Ali Sov gitti ya. Öf. Dedim ya ligde yenemeyiz adamları. Karagümrük. Oha ne oldu lan? Bir anda goller yağdı. Fenerbahçe. Gaziantep yendik. İyi bari. Bir tane yendik. Ali Sowe sakatlıktan geri dönmüş. Arkadaşlar. Bir maç dinlensin o da. Alanya'ya yenildik. Bu nasıl bir şeydir ya? Ali abi gir Allah rızası için şu oyuna gir ya. Zaten lig bitiyor. Bir iki maç daha kazansak bir şeyler olacak ama kazanamıyoruz. Beraberlik olsun tamam. Oliveira, Icardi. Beşiktaş yine Beşiktaş mı kazandı yine gerçekten? Gol kralı Maxi Gomez oldu bu sefer. Joao Pedro yedinci oldu bu sefer. Beşiktaş ligi kazandı ya. Yuh. Şimdiden daha doğrusu.
Tamam. Bitti galiba lig. Lig bitti arkadaşlar. Ee, lig bitti arkadaşlar. Yani transfer olur muyuz? Oluruz büyük ihtimalle. Arkadaşlar ee, tak, gelen takımlara bir bakalım. Şu sezon bir bitsin. Gelen takımlara bir bakalım. Ona göre takım değiştiririz yani. Şöyle Beşiktaş. Arkadaşlar bir dakika. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz ben. Piçu.